Merhaba arkadaşlar, benim adım Belda Taşar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Bugün size tavsiye edeceğim kitaplar Adam Olmuş Çocuklardan Güneşler Doğuyor serisi. Bu kitabı yazan yazarımız ise Suat Turgut. Siz de eğer benim gibi bu kitapları merak ediyorsanız benim kanalımda ee, dinleyebilirsiniz. Orada seslendirdim. Leman Bozkurt, Dilşad Hatun, Rauf Denktaş, Refika Öğretmen, Doktor Fazıl Küçük, Gülnar Hatun, Begüm Sultan, Aziz Sancar, Hayrettin Karaca, sanırım temayı kurmuş, Oktay Sinanoğlu. Eğer biz de bir gün bunlar gibi çalışırsak, çok sıkı çalışırsak, elimizden geleni yaparsak belki biz de bir gün adam olmuş çocuklar gibi olabiliriz. Görüşürüz. Yorumlarda sizin yorumlarınızı bekliyorum.